Benim en zorlandığım antrenman. Okçulukta daha zorlandığım hiçbir şey yok.
Biraz zorlanıyoruz. Alışacağız ama az kaldı.
Çok zormuş gerçekten. Vücudumuzun büyük bir bölümünü kullanmadığımızı anladım.
Biraz korkunç görünüyor abi biraz <laughs> şu an.
Çok çok keyifli gözüküyor. Biraz da zor gözüküyor.
Korkutucu duruyor. Ben normalde de duramıyorum.
Ben yaysız da duramıyorum üstünde. Bakalım.
Olimpiyat finalinde atabilirim. Bundan daha fazla zorlanmam.
Bacakları sıkmamız lazım.
Her tarafımızı sıkıyoruz.
Ama zorlanacağız, ne yapalım, zaten onun için çalışıyoruz.
Gerçekten çok eforlu bir antrenman. Şu an diye ok atıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Şu anda bu antrenmanda ee, kendimizin farkında olmaya çalışıyoruz. Şöyle farkında olmaya çalışmaktan kastım. Zeminimizi değiştirip daha hareketli bir zeminde sağ tarafımızı mı daha fazla çekiyoruz, sol tarafımızı mı daha fazla itiyoruz? Bu öğrenmek için denge antrenmanı çalışıyoruz bir nevi.
Nabzım şu an yüz seksen olabilir.
<laughs> Yine de biliyor musun çok umutluyum. <laughs> Midem <laughs> ya heyecandan değil galiba ama <laughs> her an kusabilirim.
Güzel geçti bu arada. Gerçekten eğlendim. Çok zormuş <laughs> yani.
İnanılmaz yoruldum ama çok keyif aldım. Zordu.
Bu kadar zor olacağını beklememiştim.
Ben çok eğlendim. Ee, ilk seri çok zordu. otuz iki dakika sürmüş bir seri atmam benim. <laughs>
Şu duvarda artık benim de bir izim var.
Ve bin üç yüz kalori yakmışım. Çok yorgunum şu an ama çok mutluyum.
<laughs> Artık başımda ne? Ama çok keyif aldım.
Bence eğlenceliydi fakat çok zorlandım ben. Denge konusunda hele hele.
Gerçekten zorlandım ama dengede kalmak çok rahattı benim için ama yine üst vücudum güçsüz olduğu için zorlandım biraz ama iyi oldu bunları fark etmem.
Evet arkadaşlar, e, antrenmanımızın ortasındayız. Ben alıştım bu arada, demin fazla ağladım röportajda.